Dünyevi telaşlar arasında geçirdiğin yorgun bir gün sonrasında kendine yaptığın köpüklü Türk kahvesini içmek kadar keyifli çok az şey vardır. Her ne kadar aile ve arkadaşlarla içilen kahve kadar tatlı olmasa da yine de insan tek başına acaba falımda ne var diye düşünmüyor değil. Özellikle bir fala inanma, falsız da kalma insanıysan bu fincanı kapattım ama ben fal bakmayı bilmiyorum ki. E ne yapacağız şimdi? En iyisi kafayı biraz dağıtmak diye evden çıkacakken benim yerime fal bakacak bir anahtarlığım olduğu aklıma geldi. Bu anahtarlığı kullanmak çok kolay. Sadece telefon ekranını yaklaştırıyorsunuz ve tata! Günlük Türk kahvesi falınız hazır. N F C özelliğiyle çalışan bu anahtarlığı ister çantanıza, ister anahtarlığınıza takıp arkadaşlarınıza dedikodu arasında ileride ne olacağını öğrenebilirsiniz. Sipariş vermek için ister bize D M kutusundan ister de yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ben benimkini sevdim, ya siz?